Need somebody to lean on.
Hemşeri Games'ten hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğiniz bir video olan kaleci kariyerinin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu video neden mi özel? Şu yüzden özel arkadaşlar, belki de tarihimizde ilk defa, kariyerimizde ilk defa arkadaşlar ee, Şampiyonlar Ligi kupasını almaya hak kazanacağız arkadaşlar. Bu arada İngiltere Ligi'nde zafer de bizimmiş arkadaşlar. Hoca dedi ki seni ilk on bir aldım. Artık Şampiyonlar Ligi'ne çıkacağız. Dostlarım çok e, eğlenceli, güzel bir e, Şampiyonlar Ligi finali olmasını diliyoruz. Görüyorsunuz, böyle geçelim, belki sıkıntı olur arkadaşlar. Telif hakkı olaylarından falan, logo gösterildi falan diye. E, Hazard demiş ki gayet, dur hocam okuyayım orayı. Gayet rahatız, kondisyonumuz çok iyi ve bizden çok sağlam bir performans bekleyebilirsiniz demiş. Hazard zirveye çıkmayı başardık ama bu duracağımız anlamına gelmiyor. Bir sonraki ünvanınızı düşünmeye başlamanın zamanı geldi demiş. Bizim de kondisyonumuz stabildi arkadaşlar. Artık Şampiyonlar Ligi finaline fazlasıyla hazırız. Hemen şimdi size arkadaşlar bir e, genel ayarları göstereyim. Evet arkadaşlar, genel ayarlara girelim. Süperstar on iki dakika görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Her zamanki benim genel ayarlarım normalde fark ola hani şeydi, yedi dakika yapıyordum diğer maçlarda ama bu Şampiyonlar Ligi maçı çok ayrı. Bu video sadece Şampiyonlar Ligi'ne özel bir video. Finale özel bir video ve şimdi o final maçına gideceğiz. Hemen öncesinde bakıyoruz. Hocam yapma bunu. Hocam bana bunu yapma. Gençler şaka mı bu adam? Bu adam şaka mı? Diego Costa ilk on birde başlatmıyor ya. Bakın buna canım sıkıldı işte. Diego Costa gibi bir adam ilk on birde başlatmıyor. Onun dışında kadro çok güzel ama Barcelona'nın kadrosuna baktığımızda onların da mükemmel bir kadrosu var. Bizden giden Matic'i görebiliyorsunuz, defansif orta sahada seksen sekiz oynuyor. Defans oyuncusuydu. Onu defansif orta sahaya çekmiş. Çok mantıklı bir transfer yaptılar, helal olsun. Onun haricinde Messi doksan dört, Neymar seksen altı, Reus seksen yedi gibi bu şekilde bir, e, şeye sahipler arkadaşlar. Takım istatistiğine sahipler. İsa, e, biz mavi olacağız da Barcelona'da şöyle, ya Barcelona normal rengini olsun arkadaşlar. Pek karışıklık olacağını zannetmiyorum. Evet dostlarım, işte beklenen Şampiyonlar Ligi final maçı San Siro'da oynanacak ve şimdi başlıyoruz maça.
Of all the grand stadia in world football, none more impressive than this. A very warm welcome to all of you from the San Siro in Milan. It has been a long journey to one of the greatest events in football, the UEFA Champions League final, now just moments away. The instantly recognisable sound of the UEFA Champions League anthem, the perfect backdrop to this eagerly awaited night of European football. The lineups, we can have a look at them now.
Ve dostlarım, artık Şampiyonlar Ligi'ne, final maçına fazlasıyla hazırız.
Terry, Puyol, Ivanovic, Azpilicueta, Ramires, Cesc Fabregas, Willian, Hazard, Oscar.
Oyuncuların kadro dizilişlerini görüyorsunuz. Bunları maçın öncesinde göstermiştik. Cidden sahada atmosfer çok güzel arkadaşlar.
Falcao just leading the line.
Güzel bir koreografi var ve güzel taraftar tezahüratlarını görüyorsunuz, dinliyorsunuz şimdi.
Look, we can only hope for a final that will be free-flowing and end-to-end and highly entertaining.
Artık maçımız başladı arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi final maçı başladı.
But fear of defeat can often dominate emotions, so don't be surprised if it gets nervy and tense.
on iki dakikalık bir mücadele. Kalemizde görmediğimiz kadar çok pozisyon göreceğiz. Süperstar'da final maçının zevki bir ayrı olacak.
Well positioned to make that interception.
Şimdi birebir de Falcao. Aman tanrım. Belki de maçı bitirecek goldü.
Alves.
İlk dakikalardan Falcao direkle buluşturdu topu.
Iniesta.
Olacak iş değil arkadaşlar. Olacak iş değil.
Jordi Alba.
Şampiyonlar Ligi final maçında olacak iş değil.
Neymar. And the ball through.
Neymar şimdi sağ kanada oynadı.
Adventurous run from a defender.
Hızlı çıkıyorlar Daniel Alves'le. Alves ortası Reus'a yetişmedi Allah'tan.
Managed to get it away.
Barcelona'da bayağı etkili bir pozisyon buldu bizim hemen ardımızdan arkadaşlar. Şimdi Willian sağ kanatta ilerliyor.
So what now?
Willian pasını verdi Oscar'a.
Oscar tries to dink it in.
Oscar tekrardan Willian'a doğru, etkisiz bir pas.
Iniesta. Messi.
Aman hocam, Barcelona araya kaçabilir. Tam da tahmin ettiğim yere doğru.
Goes along.
Mükemmel çıkıyorum aynı Neuer gibi. Finalde de rahat durmuyoruz arkadaşlar. Mükemmel kurtarışlarımıza devam ediyoruz. Çıktım ve topu ileriye doğru savurdum arkadaşlar.
Willian.
Şimdi Willian pasını verdi Oscar'a.
And it's Oscar.
Oscar, Falcao, Willian, Willian sağ kanada oynadı.
Cow. Willian tries the through ball.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
It's a brilliant interception.
Willian'a, Willian'a geçmedi.
And he's there to hook it away.
Etkili bir pozisyon olabilirdi. Şimdi hatamız devam edecek bakalım.
Ivanovic.
Ivanovic, Willian tekrardan oynuyor.
Out wide to the right.
Vur kaleye. Gol mü? Aman tanrım. Falcao.
Strike kept it fizzing low.
Kaleci son anda çıkarıyor. Şu kupayı kaybedersek arkadaşlar çok üzüleceğim cidden.
About it patiently, perhaps too patiently.
Şu kupayı kaybedersek çok üzüleceğim.
Coming up to the thirty-minute mark.
O yüzden dikkatli olmamız lazım beyler. Sizin de dikkatli olmanız lazım, atmamız lazım.
Piqué.
Çünkü şu maçta gol yiyen takım kaybeder arkadaşlar.
Neymar.
Gol yiyen takım moralmen çökecek, kaybedebilir.
And it's Falcao.
O yüzden dikkatli olacağız.
Cesc Fabregas.
Falcao. Şimdi güzel oynuyoruz. Willian. Willian o iyi işler başarır orada.
Now it's Willian. Oscar.
Ver Willian'a yaş hayatı.
Now it's Falcao.
Falcao. Falcao vurdu. Ter Stegen.
He's got away with one there.
Bu Ter Stegen'den ne çektik be bugün.
Oh, you could tell he really wanted that.
İki mükemmel kurtarış yaptı maçtan, maçın başından bu yana.
It's just a nightmare for any defence. His movement, his pace, his anticipation, it's on another level.
Hatta pardon, biri direkteydi, birini o kurtardı.
It's so hard for any defence to contain that.
Ama olsun, Ter Stegen cidden güzel kaleci. Falcao top hala onda. Falcao pas vermek istedi.
Falcao
Ter Stegen müdahale edemedi bu sefer.
comes the corner.
Adam olacaksın Ter Stegen. Her topa çıkmayacaksın öyle armut gibi. Şimdi içeriye doğru bir orta. Ter Stegen ben çıkarım dedi.
Keeper it away.
Çıktı Ter Stegen.
Loose.
Dönen topta Barcelona'nın hata devam edecek ama öyle bir baskı var ki Barcelona'ya. Defanslarında öyle bir baskı var ki e, yani çok zor arkadaşlar.
Daniel Alves. Iniesta.
Barcelona eğer bu şekilde devam ederse, biz bu baskıyla devam edersek bu kupa Barcelona için zor ama belli olmuyor işte.
Messi. Neymar. Iniesta.
Bir anda bulurlar önlerinde, birebir de yeriz.
Oh, a little short of forward momentum, lacking thrust.
O yüzden dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu ana kadar maçın üstün tarafı Chelsea.
Goal now would certainly liven things up.
Üstün olan takımı Chelsea. Umarım da öyle devam eder.
Neymar.
Barcelona'nın atanını izleyebiliriz.
Iniesta.
İçeriye doğru bir orta.
Chip through. Now it's Reus.
İndiremedi Reus, güzel. Reus indiremedi.
Reus showed plenty of depth in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Biz de hızlı çıkıyoruz abi. Sol kanattan hızlı çıkacağız. Çok güzel bir pas araya.
Deftly done.
Aman tanrım, Eden Hazard içeride, Falcao var.
Terry.
Hazard bakalım ne yapacak. Hazard pas vermek istedi.
Got it back and can have another go.
Top yeniden Hazard'da. Falcao'ya verdi, döndü.
Ball, who's going to get there?
Tekrardan Hazard'a geldi.
Chance to play it in.
Hazard pas verdi.
Willian.
Willian, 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 Willian.
Oh, it's opened up nicely for him.
Aman tanrım. Ter Stegen. Nasıl bir insansın sen? Willian indirdi bu sefer.
Now it's Falcao.
Falcao. Ortalık bayağı karıştı.
Big chance.
Buldu. Gol mü? Gol! Gol, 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 gol. Eden Hazard atıyor. Eden Hazard atıyor. Pique'nin morali bozuluyor. Barcelona çöküyor. Chelsea bir sıfır öne geçiyor arkadaşlar.
High quality goal. Lovely first touch.
Finalde ilk golü bulduk. İlk golü bulmayı başaran ilk takımız.
Sumptuous.
E ne dedim bilmiyorum arkadaşlar sevinçten. Cidden ilk golü biz bulduk ve bu gol bize şampiyonluğu getiren gol olabilir. Cidden çok çabalamıştık, hak etmiştik ve nihayet arkadaşlar, nihayet görüyorsunuz burada güzel paslaşmalar yaptılar ve Hazard atıyor arkadaşlar.
Barcelona defansı çöküyor. Cidden bayağı moralmen yıkıldılar onlar şu anda. Ama belli olmaz. Biz kalemizde yine dikkatli durmam, durmalıyız arkadaşlar.
Big occasion, big goal, crucial lead.
Biliyorsunuz bizim de çok güzel Neuer gibi müdahalelerimiz vardı. Yavaş yavaş biz de Neuer olmaya yaklaşıyoruz arkadaşlar.
Listen, the pressure and intensity of the final can give the scorers of that first goal huge, huge lift.
Fakat bu Barcelona bırakır mı bırakmaz arkadaşlar. Final maçı diye bırakmazlar.
The others will no doubt feel a sense of panic now.
Ve öyle doluyor. Şu anda hala etkili oynamaya devam ediyorlar.
Reus.
Reus. Reus'un bir şutu. Oo, Reus benim zaafımı değerlendirecektin ha. Yemezler koçum.
fifteen seconds.
Sen benim eski takım arkadaşımsın, ben bilirim.
There's the whistle.
Arkadaşlar bakın kendi sağ tarafımda açık bırakmıştım.
First half of the final has flown by.
Ee, sonradan fark ettim.
First forty-five minutes of the final, Jim.
Direkt Reus direkt hatamı şey yapmaya, değerlendirmeye çalıştı ama yemezler arkadaşlar.
For you? Yeah, they'll be boosted by the fact that they've got the advantage at this stage, but will their approach be the same after the break?
Yemezler, tuttuk şutunu Reus'un. Şu ana kadar tam olarak bizim istediğimiz bir maç arkadaşlar.
Um, certainly, if they don't answer it early on in the second half, I think they may begin to retreat.
Arkadaşlar şu dakikaya kadar hala like atmaya atmayan arkadaşlar varsa lütfen atsınlar.
Just try and hold on to what they've got.
Çünkü bu serinin devamı için like istiyorum arkadaşlar.
So plenty of game here. It's had its moments, and it's one nil at the break.
Emeğime karşılık istiyorum. Size zaten hepinize ayrı ayrı takip ettiğiniz için, abone olan yeni gelen kişiler aramıza geldiği için tebrik ediyorum arkadaşlar.
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running blindly.
Onun haricinde hemen dönelim şimdi final maçımızın kalan bölümüne. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar.
Could even try to spoil it from here, we'll see.
Üzerimizde yoğun bir rahatlık var. Willian, Willian
Looks to thread it through. Now it's Falcao.
ileriye doğru çok güzel indirdi. Falcao pasını vermek istedi.
Defence has got rid of that.
Olsun be. Niye Falcao'yu aldı falan dedim ama olsun. Falcao da öyle çok da kötü oynamıyor.
Neymar.
Ama bir Diego Costa değil tabi Falcao da.
Now it's Messi.
Onu da düşünmek lazım hocam.
Another piece of really good defending.
Diego Costa olsa belki iki üç gol atmış olabilirdik şimdi.
Cesc Fabregas.
Hemen maçın başında direktle buluşturmuştu Falcao. Hatırlayacak olursanız topu. Şimdi hatamız devam edecek.
Now it's Falcao.
Çok güzel tek paslar lan bunlar. Vallahi helal olsun be. Böyle takıma can kurban. Şu Chelsea gibi takıma var ya, can kurban.
Fine defending there.
Kaleci kariyerini baştan beri de seyredenler vardır arkadaşlar.
Ball's come loose and the chase is on.
Hatta onlar yorumda biraz kendilerini videodan sonra belli ederler.
Reus.
Beni izledim diye en baştan sonra. Biliyorum zaten kimlerin izleyip yorum yaptığını, beğendiğini.
Play for a throw.
Ve bu arada arkadaşlar hazır sırası gelmişken söylüyorum. Ee, bunu bir gün açıklayacağım da arkadaşlar kanalda özel bir videoyla.
Looks like a good ball through.
Ee, abonelerin etkinliklerine göre sıralama oluşuyor.
Reus. Oh, he's come up against a brick wall there.
Biliyor musunuz bilmiyorum ama sizin yaptığınız beğenmelere, izlenmelere ve yorumlara göre bir sıralama var arkadaşlar. Hatta hatırlı, e, hatırladığım kadarıyla Faik İbrahim adlı arkadaş e, bu kaleci kariyerinin en sağlam takipçisi çıkmış arkadaşlar.
Ramirez plays it out to the wing. Hazard face to face with his opponent.
Şu an istatistikte, istatistikte gör-, görülen arkadaş.
Piqué. So still just a goal between them.
Bunu da söyledikten sonra hemen maça dönelim. Ona göre yani beğenip yorum atıp e, videoları izlediğiniz takdirde arkadaşlar siz de sıralamada yükseliyorsunuz.
Messi
Durum bu şekilde arkadaşlar.
scored near to half-time to give them a one nil lead.
YouTube böyle bir sistemde getirmiş. Hatta bir ara ondan da bahsedeceğim. Onun dışında Barcelona'dan gittik arkadaşlar.
Iniesta.
Hatırlarsanız ben gitmeden önce demiştim. Biz Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkmayı başardık.
And it's Reus.
Gitsek finale kadar gideriz Barcelona'da ama bizi finalde çökertirler demiştim.
Jordi Alba. Fine defending there.
Cidden şu an Barcelona finalde yenilen takım arkadaşlar.
Now it's Reus. Messi.
Messi, Messi, Neymar ters köşe yaptı.
Chance to shoot.
Neymar.
Gençler, Barcelona cevap niteliğinde bir gol attı.
Great control, as if it was tied to his feet.
Bizden gidersin ama biz sana gol atarız dediler resmen. Abi vallahi şimdi stres işte arkadaşlar. Şimdi stres bastı beni. Bakın ya, oysa ne güzel yer tutmuştum var ya, onu da çıkartabilirdim. Bakın beyler, çok fena şaşırmışız ya. Sola vuracak zannettim, soluma vuracak zannettim, sağıma vurdu. Acayip şaşırmışım abi, şuna bakar mısınız? Ulan onu da çıkartırdım var ya, vallahi şaşırmasam onu da çıkartırdım ama olsun, sağlık olsun arkadaşlar. Daha dikkatli olmamız lazım.
Barcelona sub ready to come on.
Hocam adamlar Reus çıkardılar, Kamara'yı aldılar mesela. Bizim de artık Diego Costa'yı oyuna almamız lazım yani.
And that has added a whole new back on level terms.
Sağ kanada oynuyoruz Willian'a. Willian bakalım ne yapacak Willian.
Williams cross.
Willian pasını attı içeriye. Of, çok güzel bir şut.
Beautiful block.
Dönen top çok saçma bir müdahale yaptı Barcelona'nın defansı.
Matic pushes it up, pushes it out wide.
Sağ kanattan etkili çıkıyoruz arkadaşlar yetmişinci dakikada.
Ivanovic will try cutting inside here.
Hadi beyler, hadi beyler. İçeriye doğru bir orta. Aman tanrım, atamadı Oscar.
Oh, that probably deserved better.
Oscar atamadı. Bu pozisyonu değerlendiremedi.
Yeah, lots of options in the box there. They've got plenty to chew on at the moment, no bite.
Maçın sonlarına doğru çok etkili geliyorduk cidden arkadaşlar. Gençler şu anda durum cidden çok sıkıntılı.
Oscar
Çok stresli, dikkatli olmamız lazım.
looks to slip it through, and now they can launch a counter.
Barcelona etkili çıkabilir. Hocam Reus'un önünü kapatın. Lütfen, aferin. Böyle yavaşça veriyorum pasımı arkadaşlar.
Terry demonstrating fabulous determination.
Hiç riske atmıyorum. Hiç riske atmıyorum.
He just will not be beaten.
Evet, Willian hadi oğlum. Uzat lan araya Willian.
Willian got into a good position down the right.
Willian bakalım ne yapacak.
Just needs support to arrive.
Güveniyorum oğlum size. Hadi Willian. Willian ortasını açtı.
Bartra gets it away.
Oscar. Oscar. Abi çok güzel.
Tries a through ball.
Çok güzel.
That's Azpilicueta.
Hadi Azpilicueta.
A glorious
Aferin lan. Of, her şeyi yapıyoruz.
Somehow he managed to miss it.
Her şeyi yapıyoruz.
Well, maybe the tension around this game played a part in that, because he should have given the head.
Her yolu deniyoruz. Ama gol bir türlü gelmiyor arkadaşlar. Her yolu denememize rağmen bir türlü gelmiyor. Şu ana kadar çok eğlenceli bir maç. Görüyorsunuz Azpilicueta böyle çekti. Vurdu. Orada korner mi out mu göremedim ama. Ha, aynen kornermiş. Son anda Barcelona oyunculardan müdahale gelmiş arkadaşlar. Ben kaleme döneceğim çünkü şimdi risk almak istemiyorum arkadaşlar.
Strong punch.
Kontra montra yaparlar.
Ball's loose. Who's getting there?
Bir şut geçmedi.
They've got it back and can have another go.
Atağımız devam ediyor. O boş, vur Oscar.
It's Oscar!
Boştu be.
And this is becoming a bit sloppy now.
Önüm boştu Oscar.
They just can't keep the ball.
Kaleme geçeyim arkadaşlar. Vallahi bu Barcelona var ya, son dakika Hodri yapıyor bunlar.
Willian, well played.
Hodri meydan yapıyorlar.
He saw that coming.
Kontra yapıyorlar. Her yolu deniyorlar dediğim gibi.
That's a foul. Free kick's been given.
Faul var. Bize mi faul? Güzel, bizeymiş hocam. Ben öyle kale çizgimde durayım arkadaşlar. Sıkıntı olmasın.
Terry.
Durup durup da gol yemeyelim.
Ramirez.
Vallahi üzülmeyelim sonra. Çok güzel Willian.
And it's Oscar.
Evet. Şimdi Willian'a doğru bir pas denemesi daha olmadı.
Very well to intervene.
Olmadı. Yerleşelim beyler. Aman beyler.
Last moments of the cup final, and we still don't know.
Beyler lütfen. Lütfen hata yapmayalım.
This is gripping.
Lütfen hata yapmayalım. Sağ kanada Pique. Oğlum Pique bile forvete çıktı lan. Lan Pique bile forvete çıktı lan.
Oyna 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 oyna. Bize bana filan pas atma, oyna.
Almost nothing left on the clock here.
Aferin. Aferin oğlum size. Oyna sol kanada, çok güzel.
Does seem we're headed for extra time here, unless, of course, there is one last dramatic twist.
Çok güzel. Hadi oğlum. Hadi lan. Hazard mükemmel bir çalım.
Ball's come loose and the chase is on.
Hazard'ın pası geçmedi bu sefer. Hazard hala çabasını veriyor orada. Aferin lan Hazard. Hazard yetişir. Hazard.
Hazard!
Hazard.
It's broken loose.
Aman tanrım. Ter Stegen'den döndü.
It's gone a long way up and away.
Of gençler.
Final checks on the touchline.
Ne heyecanlı bir maç.
Change about to occur.
Kalobah girdi. William falan çıktı, artık Kalobah girdi. Bizi bu sefer de kurtarabilecek mi bakalım Kalobah.
Ivanovic.
Kalobah'a doğru bir pas denemesi olmadı.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Evet beyler, son dakikalarda yüklenen takım biziz. Chelsea'yiz.
And it's Hazard.
Yani hak eden takım biziz şu ana kadar. Hazard vurdu. Yine Ter Stegen'den döndü.
Averted for now.
Abi Hazard'ın yapmadığı kalmadı.
Really is now or never.
Adam efsane.
They need a goal however it comes.
Lan bir de gol atsa. Hadi Hazard gol gol. Hazard, Hazard, Hazard. Çabasını verdi, golünü attı Hazard. Hazard helal olsun sana. Adamın dibisinden Hazard. Gençler bulduk golü.
Here now.
Nihayet bulduk. Beklediğimiz golü bulduk arkadaşlar. Hazard son dakikada durdu durdu. Turnayı gözünden vurdu. O kadar çabalamıştık. O kadar çabalamıştık ve hak ettiğimiz kupa geliyor arkadaşlar. Hak ettiğimiz kupa geliyor. Hazard burada pozisyonu değerlendirdi. Vurdu. Bu sefer ne oldu lan Ter Stegen? Bu sefer bir şey yapamazsın işte. Öyle mal gibi bakarsın. Ter Stegen iyi bir kapak oldu arkadaşlar.
Just a few more moments for them to hang on.
Yalnız şunu unutmamak gerekiyor ki maç bitmedi. Barcelona atakları da devam edecektir. on iki dakikalık maçımız e, uzun sürecek arkadaşlar.
Messi.
Son uzatma dakikaları bile bize çok, gözümüze çok uzun gelecek. Artık kupayı bekliyoruz arkadaşlar.
Final seconds now.
Düşünün, Barcelona ile finalde yapıyorsunuz.
Now it's Falcao.
iki bir öndesiniz ve kupaya çok yakınsınız.
Campagnaro.
Ama biz hala atak yapmaya devam ediyoruz. Evet hocam, çok güzel bir tek pas denedik.
Out to the flank.
Olmadı. Olsun. Bir dakika var arkadaşlar. Artık kupaya bir dakika var.
Well, that's where he wants it.
Yanlış duymadınız. Şampiyonlar Ligi kupasına bir dakika kaldı arkadaşlar.
Terry. Ramirez.
Artık o kupayı biz de evimize götüreceğiz.
Hazard.
Kaloba, Hazard, Falcao.
And it's Falcao.
Bitir hocam. Hocam bitir. Bakıyorum. Bitirdi.
That is it.
Bitirdi.
He has seen it up.
Hoca bitirdi abi. Böyle seviniyoruz arkadaşlar. Böyle seviniyoruz.
So center stage comes
Şu an düşündüğüm şey ne biliyor musunuz?
individuals who, as a team,
Şu videoya kapak ne yapsam diye düşünüyorum. Görüyorsunuz, ismimiz yazıyorlar. İsmimiz yazıyorlar Şampiyonlar Ligi final kupasına. Kariyerimizde ilk defa kupa kazanmayı başardık arkadaşlar. Mükemmel be. Kupa bizim.
Cidden arkadaşlar bunu bekliyorduk. Uzun zamandır bunu bekliyorduk. Ve nihayet gayemize, hedefimize kavuştuk arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi finali bizim oldu. Lan ver de şu kupayı bir de biz kaldıralım be. Kaptansın diye hep sen kaldırıyorsun. Ayıp denen bir şey var. Bu kupada bizim de çok hakkımız var. O kadar kurtarışı boşuna mı yaptık? Ronaldo'nun şutlarını o kadar boşuna mı çıkardık? Lan vere Allah Allah kaloba aldı ya. Kupayı Allah Allah kaloba aldı arkadaş, ben bir şey demiyorum. Bir de biz kaldıralım, ver lan şunu. Evet arkadaşlar, şu an düşündüğüm şey bu videoya nasıl bir kapak fotoğrafı yapsam. O kadar çok güzel sahne var ki hangi birini seçsem şu anda onu düşünüyorum. Görüyorsunuz. Böyle düşünceliyiz işte, taraftarlarımıza bakar. Ulan diyoruz, anasını satayım diyoruz, lan diyoruz, biz mi aldık diyoruz. Evet, kupayı biz kaldırıyoruz la. Vallahi kupayı biz kaldırıyoruz ha. Dur, heh, şöyle bir de poz verelim. Oh güzel. Güzel gençler, kupa bizde abi. Kupa bizde. Böyle seviniyoruz işte kupaya. En sonunda biz kaldırdık arkadaşlar kupayı. Şampiyonlar Ligi final kupasını. Baya güzel bir sahneydi arkadaşlar. Baya mükemmeldi. Ee, son dakikalarda almayı başardık kupayı. Cidden çok iyi oldu. Chelsea iki bir Barcelona karşısında galip geldi arkadaşlar. Beklediğimiz performans buydu işte abi. Uzun süredir beklediğimiz buydu. Bu otuzuncu videom, otuz birinci videom tam bilmiyorum ama ikisinden biri arkadaşlar. Nihayet bu otuzuncu videonun sonunda, yani otuz ya da otuz bir neyse, sonunda yani aldık arkadaşlar şu kupayı. Hazard demiş ki buraya ulaş, e, bu kariyerimin en güzel anı, buraya ulaşmamıza yardım eden herkese teşekkür etmek istiyorum. Doğrusu hislerimi anlatacak kelimeler bulamıyorum. Hazard var ya, sen olmasan bu kupa zordu kardeşim. Senle ben olmasak bu kupa zordu. Vallahi bize helal olsun dostum. Şimdi sonraki maça git demeyeceğim arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakalım. Maçı atla diyelim. Hala şoktayım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi kupasını aldık ya. Cidden hala şoktayım. Beklemiyordum arkadaşlar. Bu sezon alabileceğimizi zannetmiyordum. Ama galiba kariyerimizin ikinci yılından mı, üçüncü yılından mı ne almayı başardık Şampiyonlar Ligi kupasını. Bizim için de bayağı güzel bir performanstı arkadaşlar. Hemen geçiyorum İngiltere maçında. Vay anasından Türkiye İngiltere maçını aldı. İyiymiş. Çünkü geçen Arjantin'e dört sıfır kaybetmiştik de o yüzden söylüyorum arkadaşlar. Evet, milli takım duyurusu falan, bunları geçelim arkadaşlar. Transfer döneminde artık zaten Chelsea'de kalacağız. Orası bir kesin. Evet, kıta şampiyonları kadrosu açıklanmış. Kıta şampiyonası varmış galiba. Evet, öyle bir şey varmış arkadaşlar. Bizi de almışlar. Hmm. Belki bundan sonraki videoda artık ülkemiz için savaşacağız arkadaşlar. Milli takımımız için savaşacağız. Her ne kadar oyuncular lisanssız olsa da Olsun, sonuçta milli takımımız arkadaşlar, elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Evet, kulüp sıralaması güncellendi diyor. Bu sezon gösterdiğiniz performans sayesinde gelecek sezonda Şampiyonlar Ligi'ne kaldınız diyor. E, temsilci bu sezon son günü emekleriniz için teşekkür ederler falan filan demiş. Evet, geçelim. Sonraki sezona git diyelim. Bunun, ondan önce demiş ki Hazard, hep bu takım için oynamak istemiştim. Nihayet en büyük isteklerimden birini gerçekleştirebiliyorum demiş. Ee, biz kulüp sıralamasında dördüncü sıradaymışız. Öyle enteresan bir olaylar gelişmiş arkadaşlar. Bence dördüncü sıradan daha iyisini de hak ediyorduk ama neyse artık. Ee, sıkıntı yok hocam. Bu sezon işte on iki maç Barcelona'da oynamışız arkadaşlar. on üç maçta, e, Chelsea'de oynamışız. Save gittiği için arkadaşlar mecburen, e, aynı veriye sahip oyuncunu, e, şeyini yeniden başlatmıştık hatırlarsanız. E, kariyerini yeniden başlatmıştık. Öyle bir şey yapmıştık arkadaşlar. O yüzden sadece iki sezonu gösteriyor. Evet, şimdi Chelsea bana açıkça sene devam etmek istediğini iletti. Fena para önermiyorlar ancak yerinde olsam karşıma çıkabilecek daha iyi teklifler için biraz beklerdim. Akıllı bir seçim yap diyor. Merak ettiğim bir şey var gençler. Oo, bu arada İngiltere Süper Kupası varmış. Yani bir sonraki maçımızın açılışını İngiltere Süper Kupası ile açacağız arkadaşlar. Ee, Chelsea demiş ki üç buçuk milyon verim. Zaten paranın bir önemi yok yani. Hani orada verilen paranın bir anlamı yok ama, e, merak ettiğim bir şey var. E, bu evet, buradan takım bilgisi değil, sıralama. Evet. Lig sıralaması değil, kulüp sıralaması. Hocam Bayern Münih birinci sırada. Barça ikinci sırada, Real Madrid üç, üçüncü sırada, biz de dördüncü sıradayız. Şahsen biz Barça ile Real'den daha iyiyiz ama Bayern'e, o Bayern olayını bilemiyorum. Şimdi takım bilgisinden Bayern'e bakacağız arkadaşlar. Diğer Avrupa takımları aynen burada. Şu Bayern'in kadroyu ben bir inceleyeyim. Ha, bu adamlar ne yapıyorlar ya? Ligleri yok, bir şeyleri yok. Vay anasını, Müller seksen dokuz, Lewandowski seksen sekiz. Oğlum bunların da acayip sağlam bir kadrosu varmış lan. Herifteki şeye bak. Kulluğa bak. Gösteği dışarıda oynatıyor anasını satayım. Robben'i almıyor bile. doksan birlik adamı <laughs> almıyor abi. Görüyor musun? Lükse bakar mısınız? Öyle bir kadrolar var. seksen dokuz defans. Oo fena lan vallahi. Neuer'leri var heriflerin tabi. O boru değil abi. Neuer'e bakar mısın? Sıçrama doksan sekiz, denge doksan beş, refleks, uzaklaştırma, bunlar hep doksan beşin üzerinde arkadaşlar. Yani zamanla biz de böyle olacağız artık arkadaşlar. Ee, o şekilde devam edeceğiz. Şimdi yani gençler, Bayern Münih'e gitsem ben ne yapacağım da? Şahsen Bayern Münih'e gitsek hani ne maçlar olacak çok merak ediyorum şahsen. Bayern Münih'e gittiğimizde ee, müsabaka bilgisi dediğimde, tamam mı? Bu herifler şeyde katılamıyor herhalde, Şampiyonlar Ligi'ne katılabiliyorlar mı bunlar ya? Uluslararası müsabakalar, evet, Şampiyonlar Ligi. Hocam bakıyorum şöyle, Bayern Münih arıyor gözüm. Ee, tabi Galatasaray katılabildiğine göre onlar da katılacak.
Playoff turu falan olayları var. Ha. Aynen. Bunları geç hocam. Bunları geç. Ya adamlar katılıyor arkadaşlar. Sadece herhalde Şampiyonlar Ligi'ne falan katılabiliyorlar. Onun dışında heriflerin sonuç sonuçta yani bir ligleri yok. Bakıyorum da şöyle herhangi bir lig yok. Lan Şili Ligi diye bir lig var. Yani saçmalığa bak ya. Böyle bir şey olamaz abi. Vallahi böyle bir şey olamaz. Pas Ligi diye lig var ama işte şey ligi yok. Saçmalık. Asya Kupası'nda e, bayağı sağlam takımlar varmış arkadaşlar. Bir sonraki videoda dostlarım bu Asya Kupası'ndan falan devam ederiz artık. Hepinize izlediğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda artık e, takımımız için oynayacağız. Yani uluslararası takımımız için, Türkiye için oynayacağız arkadaşlar. E, o videoda umarım bu video kadar güzel olur. Bu videoya en az iki yüz like bekliyorum arkadaşlar. En az iki yüz like, tamam mı? iki yüz like bekliyorum. Herkes like atmayanlar varsa şu dakikaya kadar atsınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hemşireler. Hepinize iyi günler diliyorum.